Beğenerek, yorum yaparak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. 4 yıl önce köye yerleşip insanlardan uzak, sessiz, sakin bir hayat yaşama hevesinden dolayı arazi bakmak için gittiğim köyde yaşadığım olayları sizlere anlatmak istiyorum. Civarımızda olan il ve ilçelerin haritalarına bakarak belirlediğim bazı köyler vardı. Bu köyleri denize yakınlık, sakinlik ya da tarımsal faaliyetlerine göre seçmiştim. Bir hafta sonu arabama atladığım gibi bu köyleri dolaşmaya çıktım. İlk gün 4 kadar köy gezdikten sonra akşam olduğum ildeki bir otele yerleştim. Ertesi gün de gezmem gereken köyler olduğundan evime gidip gelmekle uğraşmak fazladan zaman kaybı anlamına geliyordu. Git gel yapacağım benzini otele verdim ve bu sayede daha fazla vaktim oldu. Ertesi gün sabah erkenden kalkarak yola koyuldum. 5 kadar daha köyü o gün gezdim ve içinde beğendiklerimi artı ve eksilerine göre sıraladım. Ertesi gün işbaşı yapacağım için geri dönüş yoluna koyulduğum sırada hava daha tam kararmamıştı ve bolca vaktim vardı. Geri dönüş yolunda giderken dikkatimi çekmeyen ama dönüşte gözüme çarpan bir tabela oldu. Tabela oldukça bakımsız haldeydi ve üzerindeki yazı zar zor okunuyordu. Tabelayı görmemle yavaşladım ve kenara çekip yanına gittim. Üzerinde belli belirsiz zor okunabilecek şekilde Kargın Köyü 40 kilometre yazıyordu. Araştırmalarımı yaparken gözüme çarpmamıştı ama bulunduğum mevki konum itibariyle baktığım yerlerden birine yakın sayılırdı ve diğer yerlere nazaran da sahil tarafına daha yakındı. Tabelası eski olduğu için pek yaşayanın olmadığını ve bunun işime geleceğini düşündüm. Kısa bir karar verme aşamasından sonra bakmaktan zarar gelmeyeceğine karar verdim. Nihayetinde vaktim vardı ve tahmin ettiğim gibi ise bayağı işime gelebilirdi. Arabaya bindiğim gibi köyün yoluna girdim ve çukurların arasında ortalama bir hızda ilerlemeye başladım.
Yol boyu ağaçlarla çevriliydi ve güzel bir tabiatı vardı. İlerledikçe rakım olarak aşağı doğru indiğim için hem havası güzelleşiyordu hem de manzarası. Bir saat kadar o yolda ilerledim ve nihayet köye vardım. Köyün yerleşim yeri o kadar güzel seçilmişti ki hayran olmamak elde değildi. Köyün genel yapısı eski taş evlerden oluşuyordu ve taşların hepsinde mutlaka ufak da olsa birbirine benzeyen işlemeler vardı. Burayı nasıl gözden kaçırmıştım, daha doğrusu insanlar burayı nasıl keşfetmemişti, hayrete düşmüştüm. Köyün içerisinde etrafı hayranlıkla izleyerek ağır ağır arabayla ilerliyordum. Köy sağlı sollu olacak şekilde yolun iki tarafına dağılmıştı ve öyle abartılı bir büyüklük de söz konusu değildi. Hepitopu 50-60 hane anca vardı ve kim bilir ne kadarı da göçlerden dolayı boştu. Köyün diğer ucuna kadar arabayla gittim ve evlerin bittiği noktada arabayı durdurarak indim. Çevreyi biraz da yürüyerek gezmek ve birkaç evin kapısını çalarak konuşmak istemiştim. Bir süre etrafı gezdim ve doğasından dolayı resmen büyülendim. Her tarafı meyve ağaçları, çeşmeler ve köyün altına doğru usul usul akan güzel bir dere vardı. Saat ilerlediği için elimi çabuk tutmam gerektiğini fark ettim ve evlere doğru yürümeye başladım. Karşıma çıkan ilk evin kapısını çalarak birkaç adım geriye çıktım ve açmalarını bekledim. Birkaç dakika kadar beklesem de kapıyı açan olmayınca ya evde yoklar ya da bu evde kimse yaşamıyor diye düşünüp bir yandaki eve geçtim. O evin de kapısını aynı şekilde çalarak bekledim ama yok, kimse kapıyı açmadı. Evlerin genel yapısı itibarıyla yaşam olup olmadığı bir bakışta anlaşılmıyordu. Evler oldukça bakımlıydı ve perdeleri çekiliydi. Perde dediysem de gece perdesi değil, gündüz perdesi çekiliydi ama cama giderek içine doğru bakmak yanlış anlaşılacağından dolayı bunu yapmaktan çekiniyordum. En nihayetinde köyün yabancısıydım ve insanlar hangi niyetle orada olduğumu beni tanımadıkları için bilemezlerdi. Bu da korumacı bir tavır sergilemeleri halinde başıma bela açılmasına neden olurdu. Risk almak istemediğimden dolayı kapıları çalarak dolaşmama devam ettim. 15 kadar evin kapısını aynı şekilde çaldım, lakin hiçbir netice alamadım. Bu köyde yaşayan kimse yok herhalde diye düşünmeye başladığım sırada dikkatimi hiç hayvan olmaması çekti.
Ne hayvan vardı ne de hayvanların sesi. Türkiye'nin hangi köyüne giderseniz gidin mutlaka havlayan köpeklerin seslerini işitirsiniz. Ya da hayvancılıkla uğraşıyorlarsa beslenen büyük ya da küçükbaş hayvanların sesleri duyulur. Bu köyde ise böyle bir ses hiç ama hiç yoktu. Manzaranın ve çevrenin güzelliğine kapıldığım için en başında bunu fark edememiş olmam normal sayılabilirdi. Köy içerisinde dolanmama devam ettim ve bu sefer kahvehane ya da benzeri bir yer var mı diye bakmaya başladım. Yok, ne kadar dolandıysam işime yarayacak hiçbir şeye ya da hiçbir insana rastlamadım. Buradan bilgi almadan dönmek istemediğim için ne yapıp ne edip birilerini bulmam lazımdı. Bütün evlerin kapılarını gerekirse tek tek çalacaktım ve pes edeceksem de ondan sonra pes edecektim. En son kapısını çaldığım evin önüne döndüm ve sıra boyunca kaldığım yerden çalarak ilerledim. Yarım saat kadar zaman geçmişti ve yolun sağ tarafında kalan, yani arabayla köye girdiğim yöne göre bütün evlerin kapılarını çalmıştım. Ama tüm evlerde karşılaştığım sonuç aynıydı. Böyle yapmamın nedeni ise yolun sol tarafında kalan evlerin kapılarını çalarak arabanın olduğu noktaya geri dönecektim ve bu sayede tek seferde işimi halletmiş olacaktım. Kimseyi bulamasam da arabaya biner, geri dönerdim, düşüncem buydu. Yolun sol tarafında kalan evlerden başlayarak yine aynı şekilde kapılarını çaldım. Arabanın yanına gidene kadar bütün kapıları çaldım, lakin yine bir değişme olmadı ve hiç kimseye rastlamadım. Evlerde olan görüntüler birbiriyle aynıydı ve terk edilmiş bir köye hiç benzemiyordu. Bu da benim asıl şaşırdığım ve düşünmeme neden olan şeydi. Köyde yaşayan insanların hepsinin evinde olmamaları için buharlaşmış olmaları lazımdı. Yoksa bu şekilde terk edilmiş bir köyün olabilmesi mümkün değildi. Böyle düşünmemin en basit nedeni ise evlerin hepsinin durumları oldukça iyiydi. Köy içerisinde bir tane bile harabe ev görmemiştim. Arabanın yanına geldiğimde oldukça canım sıkılmıştı. Hayalini kurduğum yeri bulmuştum ama bu yere dair bir bilgiye ulaşamamıştım. Arabanın ön tarafına, yani çamurluğun üzerine doğru oturdum ve cep telefonumu elime alarak köy hakkında bir bilgi olup olmadığına baktım. İnternette ne kadar ismini aratsam da köye dair hiçbir kayda ulaşamadım. Daha önceki seçtiğim köylerde uyguladığım taktik neyse onu uygulamaya karar verdim ve Facebook, Instagram gibi sosyal medyalarda köyün adını aratarak herhangi bir bilgi paylaşımı var mı diye baktım.
Benzer isimli Türkiye'nin farklı şehirlerinde köyler vardı ama olduğum bölgede bu isimle bilgi yoktu. Köye dair bahsettiğim platformlarda en ufak bir paylaşım ya da yoruma denk gelmedim. Diğer baktığım köylerin yüzlerce paylaşımı varken bu köye dair yorum bile yoktu. Bu şekilde olması oldukça canımı sıkmıştı ve bildiğiniz eli boş döneceğim için bir yandan üzülmüş, bir yandan da oldukça öfkelenmiştim. Geriye dönmekten başka çarem kalmamıştı. Farklı bir zamanda tekrar gelip bir şeyler öğrenmeye çalışacak veya en yakın ilçeden ya da köylerden insanlara sorarak bilgi almaya çalışacaktım. Yerimden kalktım ve şoför koltuğuna oturdum. Birkaç kez acaba yabancıları sevmedikleri için mi dışarı çıkmıyorlar diye düşünüp kornaya birbiri ardına defalarca bastım. Buradan ne olursa olsun netice almadan gitmek istemiyordum ve bunun için ne gerekiyorsa yapmaya hazırdım. Arabayı çalıştırdım ve çok ama çok yavaş şekilde sürmeye başladım. Evlerin sırasına gelmemle kornaya hızlı hızlı bastım. İlerlediğim her metre içerisinde rahat iki kere basıyordum kornaya. Hiçbir şey olmasa bile yaptığım şeye sinirlenip insanların evlerinden dışarı çıkmasına ya da her neredelerse korna sesini duyup olduğum yere gelmeleri için dikkatlerini çekmeye çalışıyordum. Normalde en fazla 2-3 dakika içerisinde bir başından diğer başına arabayla gideceğim köyün içinde 10 dakikadır ilerliyordum ve ancak yarısına gelebilmiştim. O kadar yavaş ilerliyordum ki ufak bir çocuk bile yürüyerek beni geçebilirdi. Köyün yarısına gelmeme rağmen hiçbir tepki alamamış olmak beni resmen çılgına çevirmişti. Köyün sonuna kadar bu şekilde ilerledim. Tam köy sınırından çıkacağım sırada dönüş yolunda sağ tarafta kalan ağaçlarla çevrili dağlık alandan birilerinin geldiğini gördüm. Bildiğiniz büyük bir insan grubu ağaçların arasından birer birer çıkmaya başladı. Hayatım boyunca herhangi bir insanı görüp de bu kadar sevineceğim aklımın ucuna dahi gelmezdi. İnsanların çıktığını görmemle hemen arabayı durdurup indim ve bana doğru gelmelerini beklemeye başladım. Yaklaşık 10 dakika sonra 150 kadar insan karşıma çıkmıştı. Onlar bana, ben onlara. Bildiğiniz öylece bakışıyorduk. İçlerinden 40'larında olduğunu tahmin ettiğim, yani benimle yaşıt sayılabilecek bir adam ileriye doğru çıktı ve bana doğru yürümeye başladı. Adamın bana doğru ilerlemeye başlamasıyla ben de bu gelişine karşılık vermek için ona doğru yürüdüm.
Orta noktada buluşmamızla elimi uzatarak, "Merhaba, ben Mete. Yaşadığım şehre geri dönüş yolunda bu köyün tabelasını gördüğüm için merak ederek girdim ve buraya kadar geldim. Amacım bu köyde olanlara rahatsızlık vermek değildi. Kendime şehirden göçebilmek için yeni bir yaşam alanı olup olmayacağını anlamaktı." Adam tepeden tırnağa bir süre beni süzdü ve ardından havada kalmış olan tokalaşmak için uzattığım elime bakıp elini uzatıp tokalaştı ve "Merhaba, ben de bu köyün muhtarıyım" dedi. Muhtar bey, sizlere rastlamış olmak beni ne kadar mutlu etti tahmin bile edemezsiniz. Bütün evlerin kapılarını tek tek çaldım ama açan olmayınca üzüntüyle geri dönüyordum. Neyse ki size rastladım. Biz gündüz pek fazla köyümüzde olmayız. Ya yaylalık denen yere gideriz ya da bağ bahçe bakımları için İMC usulü birbirimizin yerlerine gider çalışırız. Sabah saat 5 gibi gider, akşam bu saatte anca geri döneriz. Yani daha erken bir vakitte gelmiş olsan bizi hiç bulamazdın. Neyse ki Allah yüzüme güldü de geri dönüş yolunda sizlere denk geldim. Tabii mutlu olmana biz de köylü olarak ne kadar sevindik bilemezsin. Muhtar bu lafı söyledikten sonra köylüye dönerek evlerine dağılmalarını, misafir için kendi evlerinde yemek vereceğini ve işlerini bitirip katılmak isteyenlerin gelmelerini söyledi. Herkes tek kelam etmeden sadece başlarını sallayarak yanımızdan geçip gittiler. Orada olmamdan memnunlar mıydı, değiller miydi anlayamadığım için muhtar efendiye döndüm ve size rahatsızlık vermek istemem. Sadece sormak istediğim birkaç soru vardı. Onları sorduktan sonra geri dönüş yolum uzun olduğu için erkenden çıkmam gerek dedim. Öyle şey olmaz. Madem buraya kadar gelmişsin, bütün evlerin kapılarını tek tek çalmışsın, çok da zaman harcamışsın. Seni ağırlamadan bırakmayız. Daha vakit var, gidersin dedi. Almak istediğim bilgiye henüz tam olarak ulaşamadığım için kabul etmekten başka da çarem yoktu. Bir daha denk gelebilmek ne kadar mümkün olurdu bunu bilmediğimden kabul ettim. Muhtarla beraber yürüyerek köyün alt tarafında kalan evine gittik. Muhtar evinin bahçesinden girmesiyle hanımına ve çocuklarına seslendi. Biz yürürken önümüzde kimse yoktu ama her nasılsa muhtarın seslenmesiyle kapıları açılmıştı.
Bunu söylememdeki neden çalışmadan dönmüş olsalar bile önümüzden yürümeleri gerekirdi. Bu durumda muhtarın seslenmesine gerek olmazdı. Çünkü muhtar karşılaşma yerinde misafir geleceğini açıkça söylemişken bunu buraya gelip tekrar etmesine gerek yoktu. Üstelik muhtarın evinin kapısını da birkaç kez çalmıştım ve ne açan olmuştu ne de herhangi bir ses duymuştum. O an köyde olanların perdenin arkasından baktıklarını, beni yabancı gördükleri için de korkup açmadıklarını düşündüm. Köye çok giden gelen yoksa böyle davranmakta haklı olabilirlerdi. Muhtarın misafirimiz var çabuk hazırlık görün demesiyle kapıya çıkanların hepsi geldikleri gibi gittiler. Muhtar, gel bakalım, otur şöyle. Hele derdin neymiş anlat da derman bulalım sana dedi. Muhtarın bu teklifiyle büyük bir meyve ağacının altına doğru yürüdük ve oraya konmuş olan masaya oturduk. Muhtara uzun zamandır hayalini kurduğum ne varsa hepsini anlattım ve şimdiye kadar gezdiğim yerlerin içerisinde buna en uygun yerin burası olduğunu, resmen güzelliğinden dolayı büyülendiğimi söyledim. Muhtar beni sonuna kadar dinledi ve ardından konuşmaya başladı. Seni sevdim, iyi birine benziyorsun. Köyümüzü, yaşadığımız yeri beğenmiş olman beni mutlu etti. Biz burada yüzlerce yıldır yaşıyoruz ve gördüğün gibi de her yer el değmemiş bir güzelliğe sahip. Buranın doğallığını koruyabilmesi için yıllardır mücadele verir dururuz. İyi biri olduğun için buraya zarar vereceğini düşünmesem de burada yabancılara pek iyi bakılmayabilir. En nihayetinde çok uzun zamandır biz bizeyiz ve dışarıdan gelen gidenimiz neredeyse hiç yoktur. Birazdan yemeğe köyün ileri gelenleri de gelmiş olacaklar. Yemek sırasında seni tanıtırım ve derdin neyse anlatırım. Onlardan gelecek olan yanıta göre de taşınıp taşınamayacağına bakarız. Ben her ne kadar bu köyün muhtarı, yöneticisi ve en çok arazisine sahip olan kişi olsam da köylüden birinin bile rızası olmazsa sana gel, kal, arazi satalım, ev yap dememiz mümkün olmaz. Biz yıllarca burada birlik ve dirlik içinde yaşadık. O yüzden ne karar alınacaksa bunu hep birlikte alırız. Ve bir kişi bile rıza göstermezse o kararın geçerliliği de hükmü de olmaz.
Bu söylediğinizin beni ne kadar mutlu ettiğini emin olun size anlatamam. Benim de planım ve aradığım şey böyle huzurlu ve birlik içinde olan bir yerde ömrümün geri kalanını geçirmek. Bir kez daha anladım ki bu köy benim için doğru olan yer. Böyle düşünmen gayet güzel, beni de mutlu etti. Ama dediğim gibi öncelik köylünün ne düşündüğü. Yarım saat kadar bir süre hayallerim ve köyle alakalı konuşmalarla geçti. Ta ki köylülerin gelmeye başladıkları zamana kadar. Köylülerin ufaktan toplanmaya başlamalarıyla muhtar gençlere seslenip sofrayı kurmalarını söyledi. Köyün gençleri emredersin muhtar diyerek muhtarın evine doğru gittiler ve içeriden verilen ne varsa alarak getirip oturduğumuz masanın üzerine koydular. Yemeğe başlayacağımız sırada yemeklerin pek alışık olduğum türde olmadığını görmek, köyün ne kadar da farklı bir yapıya sahip olduğunu anlamamda daha iyi bir rol oynamıştı. Görünüşleri oldukça güzel olsa da daha önce duyduğum, bildiğim ya da yediğim herhangi bir yemeğe benzemiyorlardı. Sofranın tamamen hazırlanmasıyla hemen yanımda duran muhtar efendi, "Hadi başla bakalım. Biz de önce misafir başlar" diyerek yemem için buyur etti. Masada olanların hepsine baktığımda başlamak için onların da bana baktığını gördüm. İlk önce ekmeğe uzandım ve ikiye bölerek yarısını muhtarın önüne doğru bıraktım. Ardından ufak bir parça kopardım ve elime aldım. Kaşıkla önüme konmuş olan büyükçe tastan bir kaşık alıp ağzıma götürdüm. Ardından kopardığım ufak ekmek parçasını da ağzıma attım. Benim bunu yapmamla masada olanların hepsi gülümsedi ve yemeye başladılar. Yemeklerin görünüşleri garip olduğu kadar tatları da hiç alışık olmadığım tatlardı. Ağzımı her hareket ettirip lokmamı çiğnememle farklı bir tat alıyordum. Ekşi, tatlı, tuzlu, acı. Bunların hepsi her lokmamı çiğnediğimde beni şaşırtıyordu. Kısacası bu kadar farklı tatların bir arada olabilmesi benim kendimi çok garip hissetmeme neden olmuştu. Ağzımın içinde bir tat cümbüşü vardı ve her çiğneyişimde de giderek artıyordu. Bir süre sonra ağzımda olanı yutmadan sürekli olarak çiğnediğimi fark ettim. Aynı sakız çiğner gibi aldığım ilk kaşığın birkaç dakika boyunca çiğnemesine devam etmiştim.
Bir süre sonra kendimi çok garip hissetmeye başladım. Bildiğiniz ağzım uyuşmaya başlamıştı. Lokmamı yutmam gerekiyor olsa da bunu nedense gerçekleştiremiyor ve sürekli çiğniyordum. Ağzımın uyuşması giderek artmıştı ve öyle ki ağzımın suyuna hakim olamıyordum ve yanağımdan aşağı doğru çeneme akıyordu. İlk anlarda bunu fark edememiştim ama insanların bana bakmalarıyla içinde olduğum durumu anlamam uzun sürmedi. Ne kadar utandım anlatamam. Sanki hayatımda ilk defa yemek görmüş de yiyormuş gibiydim. Köylülere baktığımda onlar da benim gibi bir durum söz konusu değildi ve kaşık kaşık yemeye devam ediyorlardı. Sol kolumu kaldırıp ağzımı sildim. Bildiğiniz ağzımı koluma sildim. Niye böyle bir şey yaptım? O an için hiçbir fikrim yoktu. Zorla ağzımdakilerini yuttum ve bir kaşık daha aldım. Bunda da aynı durum söz konusuydu ve nasıl desem ağzımın içerisinde yaşadığım o cümbüş beni farklı bir dünyanın içine çekiyordu. Ağzımı her hareket ettirdiğimde farklı bir duyguyla karşılaşıyor, farklı bir lezzetin içinde buluyordum kendimi. Bu duruma daha fazla dayanamadım. Beynim de tıpkı ağzım gibi bu lezzet karmaşasında çaresiz kalmıştı ve ense kökünden karıncalanmaya başlayıp beynimin tamamını sarmıştı. Sol kolumla tekrar ağzımı sildim ve muhtara dönerek, "Muhtar efendi, bu kaptan yediğim şey daha evvel yediğim hiçbir şeye benzemiyor ve kendimi çok garip hissetmeme neden oldu. İçinde hangi malzemeler var?" Muhtar ve köylüler benden gelen bu soruyla hep birlikte gülmeye başladılar ve gülmelerinin bitmesiyle muhtar içinde olan malzemeleri saydı. Sayılı hiçbir malzemenin bilgisine sahip değildim. Bırakın ne olduklarını bilmeyi, adlarını bile ilk defa duyuyordum. İçinde olduğum durum giderek sersemlememe neden oluyordu. Biraz daha yersem ne hale geleceğimi bilmediğim için elimdeki kaşığı bıraktım. Ağzımdaki lokmamı zorla yuttum ve masada olan bardağı alıp ağzımın içini çalkalayıp onu da yuttum. İçtiğim suyla ağzım çok daha farklı bir hale gelmişti. Yani öylesine garip tatlar alıyordum ki, öylesine garip duygular hissediyordum ki, buradan ne kadar tarif etmeye çalışsam da başarılı olmam mümkün değil.
Bardağı masaya bırakıp kafamı kaldırmamla beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yaptığı her beğeni videonun bir başka kişiye önerilmesini sağlıyor. Beğenilerinizi esirgemeyin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.